17. yüzyıl başlarında yaşamış İspanyol yazar filozof Baltasar Gracian Morales Akıllı Yaşama Sanatı kitabında çoğu kişi büyük insanların da kusurları olduğunu görür ama büyük insanların o kusurlarından dolayı büyük olmadığını düşünmezler. Büyük insanlar o kadar aldatıcıdır ki ahlaksızlıklarını bile yaldızla örterler. Bu onları pohpohlayan kişiler büyük insanlarda yaldız sandıkları özellikleri küçük insanlarda gördüklerinde iğrendiklerini fark edene kadar sürer gider demiş. Bu durum üzerine ben de birkaç söz söylemek isterim. Üstün olduğu kabul edilen kişilerin yapmış oldukları yanlışlar, kurmuş oldukları aykırı cümleler ve normal dışı kabul edilmesi gereken davranışlar kişinin seviyesinin altında olduğunu kabul eden kişilerce genellikle bir mantığa bürünür ve olabilir diyerek kabul edilir. Aynı veya benzer yanlışları, sözleri, davranışları bize benzer ya da yaşantı olarak seviyesinin bizim çok altımızda olduğunu düşündüğümüz kişiler yaparsa tüm bunlar terbiyesizlik, eğitimsizlik, kültürsüzlük olarak ifade edilir. Bir zaman ki o zamanı kestirmek güç, tarihin bir yerinde insan insanın kurdu oluvermiş gibi. Ne dersiniz?